Merhaba, bu eğitimimizde Wix uygulamasından bahsedeceğiz. Öncelikle Wix hakkında biraz bilgi verecek olursam, Wix hiçbir kodlama gerektirmeden e, istediğiniz şekilde düzenleyebileceğiniz, hazır şablonları sayesinde görselliğin ve ilgi çekiciliğin oldukça fazla olduğu, kolay tasarlanabilen siteler hazırlayabilmenize olanak sağlayan kolay kullanımlı bir uygulamadır. H T M L beş tabanlı olan Wix ile herkes kodlama bilgisi olmadan kolayca site hazırlayabilir. Öncelikle Wix uygulamasını kullanabilmeniz için Wix nokta com üzerinden, e, giriş yapmanız gerekmektedir. Eğer bir üyeliğiniz varsa giriş yaparak Wix üzerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Ama henüz bir üyeliğiniz yoksa hemen başlayın butonuna tıklayarak burada yeni kullanıcıyım seçeneğini seçerek buradaki gerekli bilgileri doldurduğunuzda sistem üyeliğiniz kolayca gerçekleşecektir. Benim daha önceden almış olduğum bir hesabım olduğu için ben mevcut kullanayım, kullanıcıyım diyerek önceki bilgilerimi giriyorum ve başla diyerek giriş yapıyorum. Henüz bir site kurmadığım için, e, Wix tarafından bu şekilde bir uyarı çıkıyor. Yeni bir site kurun diyorum. İşte tüm yapmamız gereken şimdilik bu kadar. Wix'in sayfasına geldikten sonra hazırlayacağımız, e, sitenin konusuna göre istediğimiz bir şablonu seçiyoruz. Burada kategoriler mevcut. İstediğimiz konuyla ilgili kategoriyi belirleyip kullanacağımız bir şablon seçiyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi ücretsiz. İstediğim şablonu görüntüle diyerek ön izlemesini öncelikle görebiliyorum. Bu şekilde oldukça hoş görünen, baktığınız zaman profesyonel şekilde hazırlandığını zannettiğiniz, size karmaşık gelen bir siteyi görüyoruz. Şimdi gelin birlikte bunun aslında ne kadar kolay hazırlandığına bakalım. Bu siteyi düzenle butonuna tıklayarak seçtiğimiz template'in düzenleme sayfasına ulaşıyoruz.
Her eğitimimizde hatırlattığım gibi bu tür uygulamalar internet tabanlı olduğu için zaman zaman yükleme problemi yaşanabilmektedir. Evet, düzenleme sayfası karşıma geldi. Ben öncelikle size e, düzenleme sayfasında yer alan menülerden kısaca bahsetmek istiyorum. Sonraki düzenleme aşamasında zaten detaylıca çoğunu inceleyeceğiz. E, ön izleme butonuyla yaptığımız çalışmanın son halini görüntüleyebiliyoruz. Kaydetle kaydedebiliyoruz. Yayımlı, yayımla butonu ile hazırlamış olduğumuz siteyi online ortamlarda yayınlayabiliyoruz. Sol tarafta yer alan sayfalar, tasarım, ekle, Apple Market e, ve ayarlar butonları ile gerekli düzenlemeleri ileriki aşamalarda yapacağız. Şu an e, çalışmak istediğimiz sayfa Home sayfası. Burada yukarıda da görünüyor. Yine aynı şekilde buradaki sayfalar kısmından da bunu seçebiliriz. Öncelikle değiştirmek istediğim tabii ki de sitenin adı olacaktır. Burada dijital marketing yazan yere çift tıklıyorum ve yazmak istediğim metni giriyorum. Burada bir logo kullanılmış. Bunu da kendime göre yine değiştiriyorum. Evet. E, bunun tüm yazı ayarlamalarını bu açılan panelden rahatlıkla yapabiliyoruz. Oldukça kolay, oldukça rahat kullanımı sayesinde kısa sürede çok daha güzel sunumlar hazırlayabiliyoruz. Bunu değiştirdikten sonra siteme ait menüleri değiştirmek istiyorum. Burada sayfalar kısmı hemen açılacaktır. Home butonundayken sayfa ayarlarına geçiyorum. Buradan sayfaların isimlerini tek tek değiştireceğim. Sayfa adı kısmında sayfamda görünen olan, e, görünecek olan menülerin isimleri, sayfa adresinde de yönlendirme linkleri olacağı için sayfa adı ve sayfa adresinin aynı olması gerekiyor. Burada e, S E O ayarlarını da e, yapabilirsiniz. Ben şimdilik sadece menülerin isimlerini değiştirmek istiyorum. Burası sitenin yolu olacağı için boşluk bırakmadan yazmam gerekiyor.
Türkçe karakterlere dikkat edelim. Evet, bu ayarları yaptıktan sonra tamam diyerek bu kısmı kapatabilirim. Gördüğünüz gibi menülerimiz değişti. Şimdi iletişim sayfasından yine ana sayfaya dönelim. Ana sayfada buradaki e, slaytı değiştirmek istiyorum ben. Öncelikle şuradaki yazılar benim işime yaramayacağı için seçip delete tuşuna basacağım. Ve sonra slideshow'a tıkladığımda görüntüleri düzenle dediğimde mevcut görüntüler öncelikle karşıma gelecek. Ben bunları tek tek siliyorum ve istediğim görüntüleri şimdi galerimin içine ekleyeceğim. Görüntü ekle diyorum. Şimdi bunun için öncelikle bir klasör ekliyorum. Daha sonraki çalışmalarımda karışmaması için ana sayfa galeri diyorum. Bunun içine kullanmak istediğim resimleri ekleyeceğim. Görüntüleri yükle tuşuna bastığımda bilgisayarımda var olan eklemek istediğim resimleri görebiliyorum. Bunları seçip aç dediğimde bu klasörün içerisine seçmiş olduğum resimler eklenecek. Bir daha açmak istiyorum. Şimdi bu resimleri gördüğünüz gibi yükleme işlemleri gerçekleşiyor. Yükleme işlemleri gerçekleştirdikten sonra tüm medya klasörünün içerisinden ana sayfa galeri klasörüne taşıyacağım. Bunun sebebi de az önce de belirttiğim gibi diğer çalışmalarımda resimleri daha kolay ekleyebilmek. Dilerseniz bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Evet, sürükle bırak yöntemiyle bunu buraya eklemiş bulunmaktayım. Eklemek istediğim görüntüleri seçiyorum ve görüntü ekle diyerek görünecek galeriye bu resimleri ekliyorum.
Bu resimlerde yazı yazmasını istiyorsanız başlık kısmına resmin adını ve açıklama kısmına da resimle ilgili açıklamaları ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bu işlemi yapmak istemiyorum ve bu yüzden tamam diyerek slaytımı oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz üzere ekranda sadece benim belirttiğim resimlerle oluşan slide geldi. Biraz sonra en ön izlemede bunu göreceksiniz. Ee, ana sayfaya dilediğiniz içeriği ekleyebilirsiniz. Bu yazıyı da yazdıktan sonra gelelim e, sağ tarafta yer alan başlıklara. Buradaki image dosyalarını değiştirebiliriz. Öncelikle başlığı değiştirmek istiyorum. Eğitim teknolojilerine gösteriyor burada yolunu. Onun için bir başlık eklemek istiyorum. Mesela Wix. Bunu yaptıktan sonra bunun e, görselini de değiştirebiliyorum. Görüntüyü değiştir diyerek yine buradan resmimi seçiyorum. İstediğim resmi ekledim. Aynı işlemi diğerleri için de uygulayabilirsiniz. Sonra alt kısma geliyorum. Buradaki bilgileri de isterseniz tamamen silebiliyorsunuz. İsterseniz tek tek üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi eğitim teknolojileri sayfasını düzenlemek istediğim için yukarıda yer alan sayfa kısmından eğitim teknolojileri sayfasına geliyorum. Buradaki yazıyı siliyorum. Buraya sadece kısa bir yazı yazıyorum. Buraya yine tamamen size kalmış bir şekilde başlıklar, videolar, içerikler, resimler ekleyebilirsiniz. Ben şimdi sadece örnek olması amacıyla birkaç tane yazıp bırakmak istiyorum çok uzatmadan.
Buradaki görselleri hemen değiştirebiliriz. Üstüne çift tıklayıp ya da görüntüyü değiştir dediğimizde kolaylıkla değiştirebiliyoruz. Eklediğimiz resmin boyut ayarlarıyla oynayabiliyoruz, konumlandırabiliyoruz. Aynısını diğerleri için de yapmak istiyorum. Bunu yaptıktan sonra da yine ilgili resmimizi seçiyoruz. Tüm ayarlarını dilediğimiz şekilde yapıyoruz. Bunu da böyle alalım. Ve son olarak size bunu da değiştirmek istiyorum. Evet. Dilediğiniz şekilde çalışmanıza uygun olarak konumlandırmanız gerekiyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra tamamdır. E, dilerseniz aşağıdaki bilgileri eğer ana sayfada değiştirmiş olsaydınız burada da bunların değiştiğini görecektiniz. Zaten şuradaki e, iletişim bilgilerini sildiğim için burada da iletişim bilgileri görünmüyor. Ne demek istediğimi buradan anlamışsınızdır. Şimdi forum sayfasına gidiyorum. Forum sayfasında bu tür görseller yer alıyor. Bu görselleri tamamen silebilirim. Ya da bunun yerine forum için eklemek istediğim yazıları oraya ekleyebiliyorum. Aynı değişiklikleri diğer sayfalarda yaptığım gibi hazırlayabilmem mümkün. Hakkımda sayfasına giriyorum. Hakkımda sayfasında da yine e, bu kısımda bir resim yer alıyor. Daha sonra burada e, yine yazı, text, image gibi dosyalar var. Bunları tamamen kendinize göre değiştirebilirsiniz. E, ve son olarak burada e, blog menüsü yer alıyor. Ben bu çalışmamda örneğin bu menüyü istemiyorum. Bunun için yine sayfalar kısmına geliyorum. Buradaki sayfalardan bloğu geç açıyorum. Bloğun ayarlarında bunu istemediğim için sil tuşuna bastığımda blog sayfasını sistemden kaldıracaktır. E, tasarım kısmında sitenin e, var olan şablonun arka plan arka planını, renklerini, kullanılan yazı tipini vesaire istediğiniz şekilde değiştirebilmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. Ben bunu değiştirdiğimde arkadaki e, arka plan seçtiğim şekilde değişiyor.
Ee, onun dışında ekle kısmına geldiğimde metin, görüntü, galeri, medya, şekil, düğme, blog, e, bu tür uygulamaları buradan rahatlıkla istediğim kadar istediğim yere ekleyebilmem mümkündür. Wix App Market'te de e, hazırlamak, çalışmak istediğimiz e, şablona ait farklı özellikleri buradan e, bulup ekleyebiliyoruz. Ve son olarak ayarlar kısmında da sitenin adresini, e, Google'daki e, S E O anahtarını, sosyal ağları, istatistikleri e, vesaire bu tür bilgileri buradan görüntüleyip düzenleyebiliyoruz. Şimdi genel olarak sadece size kullanımını gösterdiğim sitenin ön izlemesine bakalım. Gördüğünüz gibi ana sayfadaki slide değişti. Tamamen benim fotoğraflarım yer alıyor. Ee, size de bahsettiğim gibi başlık kısmında yaz, yazılı olan yazı burada görünüyor. Menülerimiz tamamen değişti. Sitenin adı değişti. Arka planı değiştirdim ve e, burada istediğim menüyü kendim bağladım. Buna tıkladığımda Eğitim Teknolojileri sayfasını açacaktır. Forum, hakkımda bu sayfaların hepsini dilediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Evet, Wix'te bir web sitesi hazırlamak işte bu kadar kolay. Konunuza uygun şablonlarla çok güzel siteler hazırlayabileceğinizi umuyorum. Bu çalışmamız bu kadar. Size iyi çalışmalar diliyorum.